Arkadaşlar merhaba, ben Ne Satılır'dan Can. Sizlere bu videomuzda AliExpress yorum takibinden bahsedeceğim. Halihazırda nesatilir.com yorum takibi aracı ile Türkiye pazar yerlerindeki ürünlerin yorum değişimlerini, yorum takiplerini, ürün puanlarını izleyebiliyordunuz. Şimdi bunu AliExpress.com'da eklendi. n11, hepsiburada Trendyol, Amazon.com, Amazon.com.tr ve AliExpress.com'da ürünlerin yorumlarını takip edebilir ve değişimlerini izleyebilirsiniz. Şimdi nasıl ekliyoruz? Burada dilersem ürün tümü seçeneğinden ürün yorumu takip et diyebilirim veya aliexpress.com tabına gelip sekmesine gelip ürün yorumu takip et diyebilirim. Örnek bir ürünün yorum takibini incelemek istiyorum. Buradaki AliExpress'teki ürünün linkini alıyorum ve ürün yorumu takip et deyip linki yapıştırıyorum. Ürün bilgilerini getir deyip ürün takibini başlatıyorum. Ürün takibi alındı. Peki burada bana ne gibi bilgiler veriyor? Örneğin ben bu ürünü 5 Ağustos 2020 saat 3.13'te eklemişim. Başlangıç yorum sayısı 290 adet yorumu varmış. 5 yıldızlı yorum değişimi artı 112, yani 112 adet daha 5 yıldızlı yorum gelmiş. 7 tane 4 yıldızlı yorum gelmiş eklediğim tarihten itibaren. 2 tane 3 yıldızlı, 1 tane 2 yıldızlı, 1 tane de 1 yıldızlı ürün gelmiş. Ben bu ürünün genel olarak müşteriler nezdinde iyi bir ürün olduğu kanısına sahip oluyorum. Çünkü çok fazla 5 yıldız yorum değişimi var eklediğim tarihten itibaren. Bu bir haftalık süreçte bu ürünün 5 yıldızlı yorum artışı çok ciddi seviyede. Buradan yorumların grafiğini de inceleyebilirim. 5 yıldızlı yorum artışını zaten burada görebiliyorum. Bir haftalık süreçte. Diğerleri daha az artmış. Neredeyse yok denecek kadar az artmış ama 5 yıldızlı çok ciddi bir şekilde ayrışmış. Başlangıçta da toplamda 290 yorumu varmış ve bunun üstüne artı 112 5 yıldızlı, artı 7, artı 2, artı 1 ve artı 1 olarak diğer yorumlar eklenmiş. Şimdi aynı şekilde bu ürünün bilgileri de buraya geldikten sonra bunları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Türkiye pazar yerlerinde bu ürünlerin yorum takiplerini yapabilirsiniz. Ve ürünlerin satışı hakkında bir bilgi de buradan edinebilirsiniz. Bu ve bunun gibi videolar için Ne Satılır YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Henüz bir nesatilir.com hesabınız yoksa nesatilir.com ana sayfasından ücretsiz dene butonuna tıklayarak üyeliğinizi oluşturabilir ve Ne Satılır araçlarını deneyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ederim.